Değerli arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bu hafta da yine sizlerden çok istek alan göğüs hastalıkları denememizle beraber olacağız. Ee, yine mümkün olduğu kadar her konudan sorular çözmeye çalışacağız. Göğüs hastalıkları biliyorsunuz sadece göğüs hastalıkları değil, hem fizyolojisinde hem işte patoloji kısmında çok soru geliyor. Yine küçük stajlarda işte bütün branşların biri emboli öyküsü olabiliyor cerrahide uzun yatan hastalarda biliyorsunuz. E, mümkün olduğu kadar uzun vaka soruları yazmaya çalıştım ve yine doğrudur yanlıştır şeklinde tanıdan ziyade böyle daha e, detaylı gitmeye çalışacağız. E, birinci soru D L C O ile alakalı. Biliyorsunuz D L C O karbonmonoksit difüzyon testi son yıllarda oldukça fazla kullandığımız bir nokta. Biliyorsunuz biz akciğer hastalıklarını obstrüktif ve restriktif olarak ikiye ayırıyoruz. Ya da interstisyel akciğer hastalıkları şeklinde. Obstrüktif akciğer hastalıklarının en önemli özelliği F bir, yani birinci saniyedeki dışarı çıkan havanın yüzde seksenin altına inmesi. Restriktifte en önemli özelliği F V C. Bu solunum fonksiyon testinde ama D L C O'nun özelliği şu. D L C O arkadaşlar şöyle bir alveol çizerim. Şurası da kapiller membran. Alveoler kapiller membranın sağlam olup olmadığını test ediyor. Biliyorsunuz meşhur bir yasa var. Fizyolojisine gireyim, Fick yasası diye. Diyor ki işte bu alanın diyor yüzey alanı artarsa alveoler kapiller membranın difüzyon artar. Ventilasyon, Q ile gösterdiğimiz perfüzyon biliyorsunuz. Ventilasyon ve perfüzyon iyi olması için yüzey alanı. İki, kalınlık artarsa diyor D L C O azalır. Niye? Hava ve e, kan transferi yapılamaz. Şimdi restriktif akciğer hastalıkları için önemi şu. D L C O interstisyel fibroz diyoruz. D L C O azalması restriktif akciğer hastalıklarının ilk bulgusu. E, ve hastalıklara tanı koymak önemli mi erken dönemde? Evet. Yani F V C'den bile önce D L C O bozuluyor. Azalıyor. Dolayısıyla bu kapiller membranın bütünü mü sağlam mı değil mi? Şimdi azaldığı en önemli durum tabii pulmoner fibrozlar. Akciğer hastalıklarından, obstrüktif akciğer hastalıklarından D L C O'yu tek azaltan amfizemdir. Amfizem biliyorsunuz respiratuar bronşlar, yani terminal bronşların distalinin kalıcı destrüktif değişikliği parça pinçik olur. Obstrüksiyon olmasına rağmen D L C O azalır. Pulmoner hipertansiyon e, hastalarda perfüzyon bozuluyor. Yani yine D L C O azalacak. A R D S kesinlikle ne diyoruz? Soldan sağ şantlar, kapiller membran sepsistir A R D S'nin sebebi. O kadar parça pinçik ki hani yüzde atmosferde yüzde yirmi bir oksijen var. yüzde yüz oksijen versek bile hipoksiyi çözemiyoruz. Ama polisitemi hastalarında D L C O artıyor. Niye? Polisitemi hastalarında zaten perfüzyon artışı bunu ne yapıyor? Karşımıza çıkarıyor. Özellikle anemi hastalarında bir miktar azalırken polisitemi hastalarında D L C O'nun artması bizim için önemli. Azaldığı durumları restriksiyon ve obstrüksiyonlardan amfizem diye aklınıza tutacaksınız. Çok önemli. Peki altmış beş yaşında kadın hasta, yapılan torasentez sonucunda biliyorsunuz plevral sıvının kesin tanısı. Analizde protein dört buçuk. Bakın ben şöyle anlatıyorum. Her şey yüksekse eksuda, yüksek olan durumlarda, her şey düşükse transuda.
Bu kurala uymayan iki şey var. Bir, pH. Eğer pH düşükse eksuda oluyor. pH yüksekse transuda oluyor. Ve tabii ki hastalarda baktığınız zaman hücre içeriği, lenfosit, eritrositin artması, azalması. Burada önemli nokta şu: protein için üç gram, L D H için iki yüz sınırdır. Protein üç gramın üzeri, L D H iki yüzün üzeri, pH'sı düşük, eritrositi fazla, lökositi fazla, lenfositi fazla sıvılar eksudadır. Bakın protein dört buçuk diyor. L D H serum değerinin üç katı. Yani baktığınız zaman inanılmaz yüksek diyor. Yani ki üst sınır iki yüz elli filandır. Glikozu düşük, kırkın altı ve pH'sı yedi on sekiz. Çok düşük. Yani sıvı eksudatif. Transudatif sıvıların en önemli sebebi kalp yetmezliği. Siroz, özellikle unutmayın bunu sakın. Nefrotik sendromlar gene transudatif karakter. Hipotiroidi, miksödem unutmayın. Eksudatif sıvılarda özellikle hasta gençse enfeksiyonu, yaşlıysa maliniteyi düşünmek lazım. Burada pulmoner emboli için ve bir hastalık söyleyeyim, sarkoidoz için söyleyeyim. Hem transuda hem eksuda yapabilir. Erken dönemde eksuda, geç dönemde transuda yapabilir. Bir kere kalp yetmezliği olmadığı açık. Malin plevral efüzyon hani baktığınız zaman eksudatif olduğu için bir dursun soru işareti. Karaciğer S, transuda, A gibi eledik. B, C ve D arasındayız. Burada üçü de olabilir mi? Evet, bir emboli erken dönemi, malin plevral efüzyon erken dönemi ama burada çok önemli bir şey var. Plevral sıvıda glikozu kırkın altına düşüren, en fazla düşüren hasta profili romatoid artrittir. Sakın unutmayın bunu. Glikoz kırkın altındaysa en olası tanı nedir diye de geçmiş yıllarda sorusu var. Romatoid artrit özel. kırkın altında eksudatif sıvı. Unutmayacağız. Bunu asit sıvısına yorduğunuz zamansa biliyorsunuz serum albümini ile asit albümini işte bir nokta bir gramın üzerindeyse, yüksekse transuda, bir nokta bir gramın altındaysa eksuda. Yani her şey yüksek eksuda, her şey düşük transuda, kurala uymayan bir pH, bir de serum albümin, asit albümin gradiyenti. Yani düşükse eksuda oluyor, tam tersi, yüksekse transuda oluyor. Yani asit sıvılarına da bu şekilde yaklaşabiliriz. Peki elli iki yaşında kadın hasta. Bakın soru çok e, özel ve güzel bir soru. iki yıldır artan efor dispnesi, presenkop, çarpıntı. Ya diyorsun bir kardiyoloji sorusu. Daha önce astım tanısıyla takip ediliyor ama inhalere yanıt alınamamış. Fizik muayenede juguler venöz dolgunluk. Bakın sağ kalp yetmezliği ve P iki şiddetlenmesi. Eğer A iki sertse sistemik hipertansiyon, P iki sertse pulmoner hipertansiyon. Bak ben soruyu aslında şurada bitirdim. Bu aslında bir pulmoner hipertansiyon sorusu. Muhtemelen akciğer hastalığında sekonderde olabilir, idiopatikte olabilir. Nedeni bilinmeyen pulmoner hipertansiyonda idiopatiyi de unutmayacağız. Birazdan anlatacağım detaylı. Sağ ventrikül dilate, ekoda pulmoner basınç yetmiş sekiz, sistolik otuzun üzeri, ortalama yirminin üzerinde zaten kritik. F V yüzde seksen sekiz, bakın yüzde seksenin üzeri obstrüktif değil.
F V C yüzde doksan bir, yine seksen üzeri, restriktif değil. D L C O yüzde otuz iki, baktığınız zaman bir miktar azalmış. Yani kırkın altına inmiş ama S F T arada bırakıyor. Yani tam tanı koydurmuyor. H R C T belirgin patoloji yok. Biliyorsunuz restriktif akciğer hastalıklarında bronşektazide gold standarttır. Sadece pulmoner arter çapı artmış. Ventilasyon perfüzyon sintigrafisi normal. Niye emboli değil diyor. Kateterizasyon yapılmış. Ortalama min pulmoner arter basıncı kırk iki. yirminin üzerinde. Kapiller beş basınç on. Kapiller beş basıncı söyleyeyim. Kapiller beş basınç biliyorsunuz uç basıncı. Bunu e, arkadaşlarınızdan biri de geçen de sordu aslında. Orada da cevapladım. E, biz sağ atriuma Swan-Ganz kateteriyle giriyoruz. Sağ atrium basıncını gördük. Sonra sağ ventrikül. Sağ ventrikül pulmoner arter yoluyla kateteri fırlattı. Nerede? Pulmoner arteriyel yatak. Sonra arteriyel yatak neyle değişti? Pulmoner venöz yatak. Kateterin bir sonda gibi balonu var. Balonu şişirdiğiniz zaman sağ kalple bağlantı kesiliyor. Pulmoner venöz yatak ve indirekt olarak sol atrium basıncı. E, sol atriumun basıncı da bastığı zaman ventrikülün doluş basıncı. E şimdi size soruyorum. Kapiller wedge basınç indirekt olarak sol atrium veya sol ventrikülün en diastolik basıncıysa, e, sol ventrikülün en diastolik basıncı ve sol atrium basıncı artmışsa kalbi doldurmak kolay mı, zor mu? Zor. Yani on milimetre civa kapiller wedge basıncı ne diyor biliyor musunuz? Sol kalp yetmezliği yok diyor. Eğer bu basınç on beşin on sekizin üzerindeyse ki dört on beş milimetre civadır normali, sol kalp yetmezliği vardır. Ve pulmoner vasküler direnç altı buçuk Wood ünitesi. Yani üçün üzerine çıkmış, bu da inanılmaz yüksek demek. Şimdi dönelim buraya bak. Bir pulmoner hipertansiyon sorusu ve sol kalp yetmezliğine ait değil. Bu hasta için en olası tanı ve tedavi yaklaşımı. Şimdi bakın, pulmoner hipertansiyon hastalarını çok iyi konsantre olun bir soruya beşe ayırıyoruz. Bir, idiopatik olanlar. Grup iki sol kalp yetmezliği. Grup üç akciğer hastalığına bağlı ki en sık koahtır. Onun dışında her şey olabilir. Grup dört kronik pulmoner tromboembolik hastalık. Grup beş tanımlanamayan. İşte mesela şistozomaya bağlı gösterilmiş, işte atıyorum kronik miyeloproliferatif hastalıklar tanımlanamıyor. Nedenini bilmiyoruz. Bakıyoruz. Şimdi grup iki olmayacağı açık. Grup iki sol kalp yetmezliği, E beş basınç normal. E, tromboembolik hastalık, ventilasyon perfüzyon sintigrafisi normal. Niye endarterektomi yapayım? E, hipoksik akciğer hastalığına bağlı olduğunu düşünsek zeminde astım var ama yani baktığınız zaman inhalere yanıt alamamış bir akciğeri gösteren durum da net yok. E, sol kalp yetmezliği A C E inhibitörü konuyla alakasız. Pulmoner arter hipertansiyon ve hedefe yönelik vazodilatör tedavi. Ki genelde, genelde unutmayın bunu, grup bir olan idiopatik hastalarda işte tercih olarak kalsiyum kanal blokörleri, Endotelin reseptör antagonistleri, fosfodiesteraz beş inhibitörleri, işte tadalafil, sildenafil gibi, bosentan, ambrisentan gibi endotel resep-, endotelin reseptör antagonistleri kullanılabilir. Son çare kalp akciğer nakline kadar gidiyor. Özellikle hedefe yönelik vazodilatör tedavi ve arteriyel hipertansiyon soruları böyle. Ve grupları da bilin. Grup bir idiopatik, grup iki kalp yetmezliği sol, grup üç akciğer hastalığına bağlı, grup dört kronik pulmoner tromboemboli, grup beş tanımlanamayan. Yani bu da yine önemli. otuz yedi yaşında erkek hasta çocukluk çağından beri tekrarlayan alt solunum yolu enfeksiyonu ve bol pürülan balgam çıkarma. Şimdi bakın bu çok iyi bir soru. Şu kliniği şöyle yuvarlak içine alıyorum. Bu bir bronşektazi sorusu. Bak bu tipik bir bronşektazi. Sabahları hocam bir fincan sarı yeşil renkte balgam çıkarıyorum ve durmadan enfekte olan hasta. H R C T sonucunda da şaşırmıyorum. Yaygın silindirik sakküler bronşektaziler ve üst lob ağırlıklı tutulum var. Şimdi bu üst lobdan bir kritik çıkaracağız. Niye? Bronşektazi drenajı daha kötü olan, ventilasyon perfüzyonun en düşük olduğu alt lobları tutar. Burada üst lobu tutmuş. Bak tutabilir. O da üst lobu tutar. Tüberküloza bağlıdır mesela. Geçmişinde enfeksiyon. Ama çok enteresan bir şey var. İmmünoglobulin E'si iki bin iki yüz ve periferik eozinofilisi var. Özellikle eozinofillerin sayısı artıp ve immünoglobulin E işin içine girdiği zaman çok özel bir hastalık var. Sakın unutmayın bunu. Alerjik bronkopulmoner aspergillus, A P M A dediğimiz aspergillus'un önemli formlarından biridir. Ve hem bakın bu hastalık çok önemli. Hem obstrüktif hastalık bronşektazi hem de restriktif akciğer hastalığı gibi son dönemde fibroza kadar götürür. Sorunun anahtar cümlesi, sakın unutmayın bunu, total immünoglobulin A ve periferik eozinofili. İşte post enfeksiyöz olsa işte derdi ki çocuğun işte durmadan enfekte olmasını sağlayan bir kistik fibroz olabilir, primer siliyer diskinezlerden Kartagener olabilir, işte situs inversuslar, immün yetmezlik. Ama immünoglobulin E yüksekliği ve periferik eozinofili önemli. Özellikle bu alerjik bronkopulmoner aspergillus'ta balgamı ben yazmadım ama bu soruyu yine bir yurt dışı sınavdan aldım. Pürülan olması dışında simsiyah renkte olduğunu unutmayın. Ve tomografisinde hem bronşektazik görünümler, hem unutmayın bunu işte fibrotik alanlar, hem obstrüksiyonu hem restriksiyonu içermesi gene soru değeri taşıdığını düşünüyorum. otuz yaşında yirmi dört haftalık gebe astım tanısıyla izleniyor. Biliyorsunuz özellikle astım basamaklı tedavisi ve burada gebeyi seçtim. Tedavisi artık astımın basamaklısında çok kolay söyleyeyim. Özellikle e, ataklar sırasında işte kısa etkili beta iki agonist. İşte hep klasik bildiğimiz Ventolin verilebilir. Ne kadar çok kullanırsak mortalite ve morbiditenin daha fazla olduğunu biliyoruz. Çünkü atak sayısı arttıkça kısa beta iki agonist çok kullanıyorsa mortalite morbidite kötü oluyor. Yani bunları sadece ne için veriyoruz? Kurtarıcı. Onun dönemde, onun dışında uzun dönemde verdiğimiz inhaler steroid ve uzun etkili beta iki kombinasyonu. Ha bununla olmuyorsa lökotrien antagonisti ekleriz. Bununla olmuyorsa antimuskarin Muskarinikler ekleyebiliriz. Tiotropium, ipratropium gibi. Bununla da olmuyorsa hastalarda biliyorsunuz biyolojik ajanlar var. İşte immünoglobulin E, interleukin beş, interleukin dört antagonistleri, yeni çıkan işte omalizumablar, meplizumablar, dalimumablar, bazofil ve eozinofillere etkili ilaçlar ne yapılabilir? Kullanılabilir. Şimdi burada diyor ki iki kez gece atak tedavisi almış. Son haftalarda semptomları artmış. Gebelikte normalde kullandığı ilaçları kullanmayı bırakmış. Bakın gerçek hayat öyküsü. Çünkü gebelikte hastalar ne yapıyor? Korkuyorlar işte. Hem çocuğa hem plazentaya zarar verebilir diye. Gebelikte en güvenli ve uygun uzun dönem kontrol tedavisi. Şimdi bu hastada en önemli tedavi işte kısa, orta etkili, orta doz inhaler steroid, özellikle atak sayısı da arttığı için e, en güvenilir ilaç. Yine oral steroidler kullanılabilir çok dirençli hastalarda. Lökotren reseptör antagonistleri hiçbir zaman ilk tercih olmaz. Genelde burada basamaklı tedavide şöyle olur. İşte e, hastalarda inhaler steroidleri düşük doz verirsiniz. İkinci basamakta kombinasyonu orta doz eklersiniz. Sonra yüksek doz inhale eklersiniz ama gebelikte en güvenlinin orta doz inhaler steroid olduğunu böyle bir hasta profili için bileceğiz. Teofilin artık aslında neredeyse hiç kullanılmıyor. Koah'ta da kullanılmıyor. Hem taşikardi hem aritmi hem de G I S intoleransı yapıyor. İlaçlarla etkileşiyor. Yalnızca kısa etkili dediğim gibi beta ikiler artık sadece atakta seçiyoruz. Lökotrienler ve oral steroidler de sonraki basamaklarda. Bu hastada orta doz inhale ile ne yapmak lazım? Devam etmek lazım. altmış yedi yaşında erkek hasta kırk beş paket yıl sigara öyküsü mevcut. Son bir yılda artan dispne ve balgamlı öksürüğü var. Son on iki ay içinde üç kez hastaneye yatış gerektiren, gerektiren koa alevlenmesi var. Solunum fonksiyon testi F bir yüzde otuz sekiz, bakın seksenin altı diyorum son evre. F bir bölü F V C yüzde elli iki. Yani oldukça az yine yüzde seksenin altı. Bronkodilatatör sonrası gene bakmışlar F bir yüzde sekiz. Biliyorsunuz reversibility'den bahsetmek için yüzde on beşin üzerinde veya iki yüz mililitreden fazla artmış olması gerekiyor. Böyle bir şey yok. Yani koanın irreversible olduğunu da hatırlatmış oluyorum. Semptom evrelemesi özellikle fonksiyonel kapasitesi için M M R C ve C A T skorları kullanılır. İkisi de yüksek zaten. Özellikle M M R C'de zaten birin üzerinde olması. Bir anketleri var. Çok işte fazla sayıda soru bilmenize gerek yok ama ikisi de kullanılabildiği için bilin bunu. Sonra periferik eozinofil dört yüz yirmi, toraks B T'de üst lob ağırlıklı amfizem biliyorum zaten hastada. Belirgin bronş duvar kalınlaşması. Bu hasta için uzun dönem farmakolojik tedavide inhaler steroid eklenmesini en güçlü destekleyen. Şimdi beklediğim inanılmaz sorulardan biri bu. Neden çıkmadığını bilmiyorum. Mutlaka çıkacak. Şimdi koalı hastamın en önemli farkı Biliyorsunuz astım reversible ve zeminde alerjik komponent var. O yüzden de inhaler kortikosteroid tedavisi nerede her aşamada veriyoruz, işte düşük doz, orta doz, yüksek doz şeklinde. KOAH'ta ise erken dönemde biliyorsunuz zaten hatta yüzde yetmişin altındaki bir F bir F V C oranında ilk evrede tedavi bile vermiyoruz. Sonra tabii bronkodilatatör ağırlıklıdır. Yani hem beta iki agonistler hem antimuskarinikler, yani uzun etkili LABA ve LAMA diye kısalttığımız inhaler steroidlerse özellikle sakın unutmayın bunu, eozinofil sayısı üç yüzün üzerinde olanlarda klas bir ve kanıtı var. Hatta yüzün üzerinde olanlarda da soru işareti. Ama bir hastada KOAH'ta inhaler steroid verecekseniz eozinofil sayısına bakacaksınız. üç yüzün üzerinde olanlar fayda görüyor, altındakiler görmez. F bir değerinin kırkın altında olması kötü prognozdur. Yılda ikiden fazla alevlenme kötüdür. Reversibilitenin olmaması konuyla alakası yok. Amfizem paternin B T'de saptanması ile ilgili de şunu söyleyeyim. Biliyorsunuz KOAH'ta mortalite azaltan tedaviler var. Mortalitenin azalmasını sağlayan birincisi sigara bırakmak. İkincisi uzun süreli oksijen. Bu ikisini biliyoruz. Üçüncüsü amfizemde artık özellikle üst lob amfizemlerde cerrahi olarak büllektomi yapılıyor. O büller çıkarılıyor. Cerrahinin de son evrede KOAH'ta amfizemdeki bülleri çıkarmanın mortalite üzerine etkisi olduğu gösterilmiş. Yani amfizem paterni ile ilgili de aslında söylemek istediğim buydu ama eozinofil sayısı ve steroid burada önemli. Peki elli altı yaşında erkek, son üç yıldır giderek artan gündüz uyku hali, sabahları belirgin baş ağrısı, konsantrasyon güçlüğü ve tedavi dirençli hipertansiyon. Beden kitle indeksi otuz dört, boyun çevresi kırk dört, eşi tarafından tanıklı apnesi var. Bakın uykuda boğulması. Sorunun cevabı bir kere bir uyku bozukluğu diyeceğim. Apne demeyeceğim. Dursun, uyku bozukluğu. Özgeçmişi sekiz yıldır hipertansiyon, üçlü antihipertansife rağmen kontrolsüz. Dirençli hipertansiyonda mutlaka OSAS araştırıyoruz. Tip iki diyabet hangisi OSAS'ın komplikasyonlarındandır? Hipertansiyon, diyabet, koroner arter hastalığı, obezite ile ilgili her şey. Fizik muayene retrognati, çene öne doğru çıkılmış. Kardiyak oskültasyon P iki şiddetlenmiş, artık biliyoruz. Pulmoner hipertansiyon, laboratuvar polisistemik. Bakın bikarbonat otuz. Yavaş yavaş yükselmeye başlamış. Niye? Bu hastada muhtemelen bir respiratuar asidoz var ve bunu kompanse etmek için bikarbonatı da arttırmaya başlıyor. Ortalaması yirmi beş, o yüzden yazdım. Uyanık oda havasında yedi otuz sekiz, oksijen düşük ama bakın karbondioksit de elli bir. Uyanıkken oda havasında. Bak çok önemli bir şey bu. Polisomnografi, apne hipopne indeksi saatte yirmi altı, yirminin üzerinde zaten tedavi indikasyonu var ve nadir santral apneler var. Şimdi uyku bozukluğu deyince aklınıza üç hastalık gelmesi gerekiyor. Bir, obstrüktif sleep apne. Bizim en fazla gördüğümüz. Doğru mu? Obez, kısa boy, kısa boyun, hipertansif, diyabetik. İki, santral apne. İkisini ayıran en önemli şey şu. Santral apnede arkadaşlar Uyku sırasında apneye girdiğiniz zaman solunum aktivitesi hiç olmaz. Yani solunum kasları da inhibe olmuştur. Ama obstrüktif sleep apnede bakın çok önemli bir şey söylüyorum. Solunum çabası var. Nasıldır biliyor musunuz? Siz hastayı dürttüğünüz zaman hasta şöyle bu kaslar çalışıyor demek. Ama santral apne çok kritik. Çünkü niye? Burada C PAP'la özellikle ne yapıyorsunuz? Tedavi. Burada bir bidirectional. Burada continuous veriyorsunuz. Özellikle pozitif basınçlı ventilatörü. Burada bidirectional. Hem inspirasyon hem ekspirasyonda destek yapmak gerekir. Üçüncüsü ise obezite hipoventilasyon sendromu var. Bak bu hipoventilasyon çok önemli. Bunu ayıran özellik bir kere santral apne olmadığı açık. Ha apnesi var ama obezite hipoventilasyonla O S A S'ın ayrıldığı yerde şu: gündüz hiperkarbi. Eğer gündüz hastada hiperkapni varsa, bakın zaten pulmoner hipertansiyon polisitemi geçmiş. Bu hasta obezite hipoventilasyon sendromudur ve bu hastada tedavide non-invaziv mekanik ventilatör de kullanılır. İşte bakın geldiğimiz zaman orta derece olsa C PAP. Sadece değil. Şiddetli O S A S eğer ellinin fiziğinin üzerinde olsaydı evet mandibulaya cerrahi yapılabilir K B M C'ler. Santral apne değil zaten. İşte adaptif servo ventilasyon bidirectional'ın diğer adı. İzole pulmoner hipertansiyon konuyla alakasız. Obezite hiperventilasyonu belirleyen neymiş? Hiperkapni. Hastanın O S A S'la beraber hiperkarbondioksiti varsa obezite hiperventilasyon. Santral solunum çabası yoksa hastada BiPAP, santral apne. Ha bunları içermeyen O S A S'ı ne yapabilirsiniz? C PAP'la tedavi edebilirsiniz. Tabii tüberküloz olmadan olmaz. Çoklu ilaçla dirençli tüberküloz tedavisi de aşağıdakilerden hangisinin hematolojik yan etkileri en belirgindir? Şimdi burada gördüğünüz bu beş ilaç da dirençli tüberkülozda kullanılıyor. Unutmayın bunu. Hematolojik yan etkisi en belirgin olan linezolit. Kemik iliği toksitesi yapıyor. Biliyorsunuz özellikle vankomisin dirençli stafta bulunmuştur. Böyle bir soru geleceğini düşünüyorum. Sikloserinin genelde alerjik yan etkileri var. Pirazinamidin karaciğer toksitesi ve gut yapıyor. Levofloksasin solunum kinolonu Q T uzatabilir. Tendinit yapar. Aşil tendiniti yapabilir. Nöbet eşiğini düşürür. Özellikle eşiği düşürür. Epilepsiye yol açabilir. Baktığın zaman amikasin ototoksik, nefrotoksik. Yani klasik tüberküloz ilaçları dışındaki yan etkileri de bilmenizi istiyorum. Burada linezolit önemli. Hangisi ilaç kaynaklı interstisyel akciğer hastalığı yapma riski yüksek değildir? Özellikle interstisyel akciğer hastalığı yapan ilaçlar kemoterapiklerden bleomisin var. Metotreksat ilişkili interstisyel akciğer hastalığı kesinlikle var. Nitrofurantoin arkadaşlar hem eozinofili biliyorsunuz üriner sistem antiseptidir hem de pulmoner hipertansiyon yani interstisyel akciğer hastalığı yapabilir. Karmustin gene böyle etkisi var. Klorombusil yazalım. Yine burada da ne yapabilirsiniz? Ee, görme şansınız var. Busulfan Gene çok kullanılan ilaçlardan biri. Hidroklorotiazitin konuyla alakası yok. Hidroklorotiyazit, hiperglisemi, hiperürisemi ve elektrolitlerden hiponatremi, hipokalemi yapabilir. Ve tiyazit grubu olduğu için hiperkalsemi yapıyor. Diğer diüretiklerden farklı olarak. Diğer dördünü özellikle unutmayın. Burada da hidroklorotiyaziti bileceğiz. Son olarak da yine şiddetle beklediğim sorulardan biri. yirmi sekiz yaşında erkek hasta, son iki yıldır tekrarlayan pnömoni atakları, kronik öksürük ve balgam. Bakın başlangıç gene bronşektazi gibi. Tekrarlayan pnömoniler. İncelemede anti G M C S F antikorları pozitif. Aslında soruyu burada bilenler bitirebilir. İmmünoglobulin E'leri normal. Yani diyor ki immün yetmezliği yok. H R C T'de bilateral dolgunluk ve crazy paving dediği özellikle hastalarda böyle yama tarzında e, görünüm ki interstisyel akciğer hastalığı için çok tipiktir. Buzlu camın benzeri görüntülerden biri. Ve e, kaldırım taşı görünümü falan da diyorlar buna. Bronkoalveolar lavajda yoğun lipoprotein içeriği ve mikrolojik incelemelerde patojen yok. En olası tanı ve patofizyolojik mekanizma. Hastalarda idiopatik pulmoner fibroz değil. E, çünkü idiopatik pulmoner fibrozda anti-G M C S F antikorlarını açıklayamayız. Genelde e, adı üzerinde solumayı unutması ki restriktif akciğer hastalıklarının en sık görüleni. İşte ileri yaş, sigara içen erkeklerde yine bir tık fazla görülüyor. Langerhans hücreli histiyositoz, sigara ile ilişki nodüler kistik lezyonlar. Nerede nodüller, nerede kistler? Baktığınız zaman gözükmüyor. Sigaradan bile bahsetmiyor. Alerjik bronkopulmoner e, aspergillus çözdük. İmmünoglobulin E ve zaten eozinofili olması lazım. Nötrofilik eozinofilik bronşiolit e, biraz uydurduğum durumlardan biri, şık bulamadığım için. Burada primer alveolar proteinozis. Anti-G M C S F antikorları nedeniyle makrofajlar sürfaktanı temizleyemez ve alveoler içinde lipoprotein birikir. Süt gibidir. Unutmayın bunu. Bembeyaz şekilde lipoproteinden, trigliseritten aklınıza kalabilir şilomikronlardan. Tedavide göğüs fizyoterapisi, işte postural drenajlar yapıyor. Gene sıkıntılı sorulardan, e, hastalıklardan biri. E, soracaklarını düşündüğüm durumlardan biri ve anti-G M C S F hiç kullanmadılar. Mutlaka kullanacaklardır. Unutmayın bunu. Evet, göğüs hastalıklarıyla ilgili söyleyeceklerim de bunlar. Ee, hani bu dönem özellikle branş denemelerine ağırlık vermemizin sebebi soru bankamızı dediğim gibi e, başta genel dahiliye dışında yoğun bakım, işte baktığınız zaman alerji, immünoloji, enfeksiyon hastalıkları, geriatri diye, sonra kardiyoloji ve göğüste de en fazla soru getiren bölümleri çözmeye çalıştık. İnşallah hepiniz çok istifade edip çok soru yakalayarak bu dönemi de e, tamamlamış olacağız. Hepinize kolaylıklar.